Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim meal derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Bakara suresinin ilk 1 ve 7. ayetlerini hep beraber inceleyeceğiz. Daha önceki dersimizde Fatiha suresini işlemiştik. Kur'an-ı Kerim meal derslerimizden en büyük amacımız zaten Kur'an-ı Kerim'i duyduğumuz zaman ya da okuduğumuz zaman anlayabilmek. Aziz dostlar, herhangi bir gramer bilginiz yoksa, bir medrese eğitiminiz yoksa bile bu dersleri düzenli olarak baştan sona doğru takip ederseniz belirli bir zaman sonra Kur'an-ı Kerim'i yavaştan anlamaya başlayacaksınız. Elbette burada tamamen anlamak belki çok zordur. O mümkün değil. İyi bir eğitim almak gerekiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'e aşinalığınız artacak ve ders işlediğimiz yerde belki bunları çok daha rahat hatırlayacaksınız ve Kur'an-ı Kerim'in Arapçasına daha da alışmış olacaksınız. Bir de sarf derslerini kanalımızdan takip edebilirsiniz zaten ama şöyle bir durum da var. Elbette bu dersleri takip edelim ya da mesela sarf nahiv bilgimiz olsa da bu dersleri biz takip ettiğimizde kelime haznemiz gelişecek. Kur'an-ı Kerim'e dediğimiz gibi aşinalığımız artacak. Meal verme konusunda da çok sıkıntı yaşamayacağız. Şimdi mesela biz burada Türkçe kelime yazıları da var. Hani kelimenin altında Türkçesi var. Bu hiç bilmeyenler için bir kolaylık olsun diye böyle çalışıyoruz derslerimizi. Yoksa yani burada hiç Türkçesi yazmasa bile öyle bir mushaftan ders yapmak belki daha iyi olacaktı ama hiç bilmeyenler için burada bir kelime aşinalığı olsun diye böyle bir metinden ders yapıyoruz. Aziz dostlar, bu girişi yaptıktan sonra şimdi Bakara suresinde kaldığımız derse devam edelim. Suratul Bakarati, Bakara suresi, ayatuha ayetleri 286. Yani Bakara suresinin ayetleri 286. Burası da Suratul Bakara dediğimiz kısım. Mesela nahiv ilmine göre baktığımızda Suratul Bakarati muzaf muzafun ileyh, yani aitlik bilgisi Bakara suresi gibi bu şekilde. Tabii ki bu sarf nahiv derslerini takip edebilirsiniz. Hem başka hocalardan hem de bizim kanalımızdan bu dersleri takip ederek bu konularda kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi bu kısımda ise Medeniyetün, yani Medine'de nazil olmuştur Bakara suresi. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'deki en uzun sure, yaklaşık 2,5 cüz olan, yani 40 sayfa kadar, 40 sayfadan fazla olan bir sure. Yaklaşık 50 sayfa kadar. Evet, şimdi Besmele ile başlıyoruz.
Bismillahi, Allah'ın adıyla. Er-Rahmani, Rahman olan, Er-Rahimi, Rahim olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Aziz dostlar, burada genelde Arapçayı sondan başa doğru da toplayabiliriz ama bazen ortadan, sondan, baştan bu şekilde de toplayabiliriz. Yani cümlemiz nasıl düzgün çıkacaksa ona göre topluyoruz. O yüzden Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Evet. Şimdi Elif, La, Mim. Bunlara biz hurufu mukatta diyoruz. Kesik harfler demek. Bu hurufu mukattaların anlamı yok. Yani meal olarak bir anlam verilmiyor. Tefsirlerde de bunlar bu şekilde geçiyor. Kesik harfler olarak geçiyor ve bunlara biz mana vermiyoruz. Zalike bu, işte bu, el kitabı. Zalikel kitabu. Genelde bu tarz birleşimlerde ikisini bir de okuyabiliriz. Zalikel kitabu, işte bu kitap. La raybe, şüphe yoktur. Fihi, onda. Yani bu kitapta şüphe yoktur. Hüden, hidayettir. Lil müttakine, müttakiler için. Yani Allah'tan korkan, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet eden kişilere biz müttaki diyoruz. Müttakiler için takva sahibi demektir aynı zamanda. Müttakiler için bir hidayettir. Şimdi biz burayı toplayalım. Elbette aşağıda bu Kur'an-ı Kerim'deki manayı da okuyacağız ama biz burada kendimize göre topluyoruz. Yani metne sadık kalarak, kendimize göre derken ayetin metnine sadık kalarak topluyoruz. Burada şimdi Kur'an-ı Kerim'e meal vermede birkaç husus var. Yani aynı anlam ifade edilir ama toplu manada bazı kelimeler yer değiştirebilir sadece. Mesela burada sondan başa doğru toplayacak olursak, hidayet, müttakiler için hidayet olan bu kitapta şüphe yoktur. Mesela bu şekilde günümüz Türkçesiyle sade bir anlam verdik ve herhangi bir fazla kelime de katmadık. Buradaki kelimenin, yani kelimeleri toplayarak bir mana verdik. Zaten meal verirken de kesinlikle herhangi bir kelime eklenmez. Ellezine, o kimseler ki, yani o müttaki kişiler, yu'minune, iman ediyorlar, bil gaybi, gayba, ve yukimune, ve ikame ediyorlar, kılıyorlar neyi? Es-salate, namazı, ve mimma, ve o şeylerden ki razaknahum, biz onlara rızık verdik, yunfikune, infak ediyorlar. Burayı da topladığımızda onlar ki gayba iman ediyorlar, namazlarını dosdoğru kılıyorlar ve verdiğimiz rızıktan da infak ediyorlar ya da infak ederler diye bu şekilde toplayabiliriz. Yani tamamen buradaki kelimeleri günümüz Türkçesiyle topluyoruz.
Yine ayet, başka bir ayette yine vellezine ve yine o müttaki kişiler ki, yani takva sahipleri ki yu'minune iman ediyorlar. Neye? Bima o şeye ki unzile indirildi. İleyke sana ve ma ve yine o şeye ki unzile indirildi min kablik senden öncekilerine. Sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Ve bil ahireti ve onlar ahirette hum onlar yukinune inanırlar. Onlar ahirette de yakin derecesinde inanırlar. Şimdi burayı topladığımızda onlar ki sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Ahirete de yakinen inanırlar. Yani ahiret gününe, hesap gününe de yakini bir şekilde inanırlar. Yakinen inanmak yani görüyormuş gibi inanmaktır. O yüzden takva sahipleri, mümin kullar, bunlar hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilenden kasıt Kur'an-ı Kerim, yine önceki peygamberlere de indirilen kitaplara iman ederler. Aynı zamanda ahirette de yakin derecesinde inanırlar. Görüyormuş gibi yani. Ulaike işte o müttakiler ala huden mir rabbihim. Burayı tam olarak da okuyabiliriz. Rableri tarafından tam bir hidayet üzerinedirler. Ve ulaike ve onlar humul muflihune felaha erenlerdir. Burayı topladığımızda işte onlar Rableri tarafından tam bir hidayet üzerinedirler ve onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir diye de meal verebiliriz. Şimdi buradaki meali hep beraber okuyalım. Evet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, La, Mim. İşte o kitap. Onda şüphe yok. Takva sahipleri için hidayettir. Onlar gayba iman edip namazı dürüst kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden harcarlar. Ve onlar ki hem sana indirilene iman ederler hem senden önce indirilene. Ahirette kesin olarak da bunlar iman ederler. İşte bunlar Rablerinden bir hidayet üzerinedirler. Ve işte bunlar kurtuluşa erenlerdir.
Kıymetli dostlar, bu şekilde okuduk. Bakara suresinin girişini yaptık. Bir sonraki dersimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer buradaki derslerden devam edeceğiz. Yani sayfa sayfa Kur'an-ı Kerim'i güzelce okuyup anlam verip sonra bunları toplamaya çalışacağız. Aziz dostlar, dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim meal derslerini baştan sona kadar düzenli olarak takip ederseniz faydasını göreceksiniz inşallah. O yüzden bu dersleri mümkün mertebe dikkatli bir şekilde tekrar edelim. Hem kelime hazinemiz gelişir, hem Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi daha da arttırır, hem de Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin anlamlarını öğrenip düşünmemize sebep olur. Rabbimiz bildiklerimizle hakkıyla amel eden kullarından eylesin bizleri. Bilmediklerimizi de bize inşallah öğrenme gayretiyle öğrenmeyi nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.